Devam ediyoruz arkadaşlar 462. videomuzda. İlk olarak hear something on the grapevine, yani kulağıma geldi demek ya da bir şeyi bir başkasından duydum, üçüncü kişilerden duydum. Ama biz daha tam Türkçe karşılığını söyleyecek olursak hani şu kulağıma geldi ya da filancanın şöyle dediği kulağıma geldi. Hani bir yerlerden, bir kişiden, bir üçüncü kişiden falan duymak anlamında. Örneğimizi incelersek çok net göreceğiz. Bu yapıyı arkadaşlar hear on'la da kullanabiliyoruz. Through ifadesiyle de kullanabiliyoruz. İkisi de mümkün. I heard on the grapevine that. Kulağıma geldi. Şöyle duydum. Ne duydum peki? You are looking for a new job. Yeni bir iş aradığın ya da yeni bir iş baktığın kulağıma geldi. Are you seriously planning to leave us? Diyelim ben başka bir şirkette çalışmak için iş bakıyorum ve patron beni yanına çağırdı. İşte kulağıma geldiğine göre ya da işte başka bir iş baktığın kulağıma geldi. Bu doğru mu? Are you seriously planning to leave us? Gerçekten bizi bırakmayı mı planlıyorsun? İşte bu arkadaşlar kulağıma geldi. İşte üçüncü kişilerden duydum gibi bir anlamı var. Hear something ya da hear it on the grapevine ifadesi. Bir sonraki ifade hit the books. Kitapları vurmak. Ne alaka? Hiçbir anlamı yok. Arkadaşlar hit the books ineklemek demek. Ders çalışmak demek. İneklemek, ders çalışmak anlamında. Diyelim ben ev arkadaşıma şöyle söylüyorum. Are you going to hit the books on Sunday night? Ya pazar akşamı ders mi çalışacağım pazar gecesi? Hani ya da gerçekten pazar akşamı ders mi çalışacaksın? Come on, let's go out and grab a drink. Hadi ama dışarı çıkalım, bir şeyler içelim. Yani pazar akşamı ders mi çalışılır şeklinde. Hit the books arkadaşlar ders çalışmak, ineklemek anlamında. Hit fiiliyle devam edeceğiz. Hit the road. Bu da benzer bir ifade arkadaşlar. Hit the books, dikkat edin kitaplar olduğu için ineklemek. Hit the road ise arkadaşlar hani yola vurmak aslında yola koyulmak demek. Benzer olduğu için bu örneği atlayalım. Daha sonra hit the nail on the head ifadesine geri dönelim. Yani bir örnek atlamış olacağız. Çünkü benzer ifadeler bunlar. Hit the book, hit the road, hit the sack aslında yani aynı kullanımın türevleri gibi. Bu da yola koyulmak demek. It's about time you hit the road. Yola çıkma zamanı ya da yola koyulma vaktin geldi. It's time to, it's time that, it's about time. Bu yapıların hepsini ayrı münferit bir video içerisinde görmüştük. Şunun zamanı geldi. Aslında şunu söylüyor. It's time to go to bed. Yatma zamanı geldi gibi mesela. Bu yapının aynısıydı. It's about time. Şunun vakti geldi anlamında.
It's about time you hit the road. Yani yola koyulma vaktin geldi ya da artık gitme vaktin geldi, yola çıkma vaktin geldi. You wouldn't want to get a scolding from your mother again, right? Annenden tekrar azar yemek istemezsin, değil mi? You wouldn't want to. İstemezsin, değil mi? Get a scolding from your mother. Annenden azar işitmek istemezsin, değil mi? Again, tekrardan azar işitmek istemezsin, değil mi? Right da arkadaşlar değil mi anlamını burada kattı. Demek ki hit the books ders çalışmak, hit the road yola çıkmak, yola koyulmak şeklinde. Bir önceki örneğe dönebiliriz şimdi. Hit the nail on the head. Yani çiviyi başa çakmak demek. Ne demek arkadaşlar? Biz böyle söylemiyoruz Türkçe'de bunu. Hani taşı gediğine koymak. Hani heh, tam da o. Tam 12'den ya da tam üstüne bastın. Tam doğru şeyi söyledin anlamında. Biri bizim aklımızdan geçenleri ifade eden tam doğru şeyi hissettiğimiz ya da söylemek istediğimiz şeyi tam söylerse heh, tam taşı gediğine koydun ya da heh, tam üstüne bastın şeklinde söylediğimiz ifade İngilizce'de kafaya çivi çakmak gibi söyleniyor. We managed to get things done despite Bilge. Diyelim bir projeyi tamamladık ve değerlendirme yapıyoruz. İşleri işte nasıl yaptığımıza dair. Neyse diyorum, her şeyi halletmeyi başardık. İşleri halletmeyi başardık. We managed to başardık. Get things done. İşleri halletmeyi başardık. Despite Bilge. Bilge'ye rağmen. Diyelim o da ekibin bir parçası ama hani faydadan çok zarar oldu ve böyle söylüyorum. Hani biraz da alaycı bir dille onu eleştiriyorum aslında. Karşıdaki kişi de beni onaylıyor. I agree. Katılıyorum sana. You just hit the nail on the head. Tam lafı gediğine koydun ya da tam üstüne bastın. Hakikaten öyle. Bilgiye rağmen başardık gibi. Hit the books ineklemek. Hit the road, yine atlıyorum bir örneği. Son örneği atlıyorum. Hit the road yola koyulmak. Bakın hit the sack de arkadaşlar yine benzer. Bu da arkadaşlar yatmak demek. Hit the sack. Bir ineklemek, bir yola çıkmak, yola koyulmak ya da biri de yatmak artık hani yatağa gitmek şeklinde. Honey, you have red eyes. Tatlım, gözlerin kızarmış. Bakın biz ne kadar farklı söylüyoruz, doğru mu Türkçe'de? Gözlerin kızarmış. Kızarmak fiilini kullanıyoruz ama onlar kırmızı gözlerin var gibi diyorlar. Hani gözlerin kızarmış bu şekilde söyleniyor İngilizce'de. Honey, you have red eyes. I think you should hit the sack. Sanırım yatma vaktin geldi ya da sanırım yatmalısın. Sanırım artık uyumalısın gibi. Burada da arkadaşlar hit the sack yapısı bu anlama geliyor. Yani go to bed. I think you should go to bed. Artık yatmalısın gibi. Sadece bu şekilde biraz daha günlük hani deyim anlamında bir kullanım. Son örneğimize bakıyoruz. Hold your horses. Atlarını tut.
Ne demek? Atlarını tut. Aslında buna yakın Türkçe'de bir şey var. Kendini dizginlemek kısmen karşılayabilir. Ama hold your horses, ya sakin ol. Bir kendini frenle, sakin ol, dur demek. Hold your horses. Diyelim böyle dört nala gitmek isteyen bir at var ve biz o atları zapt etmeye çalışıyoruz. Hani kendine hakim ol, bir sakin ol, dur şeklinde Türkçe'de söylediğimiz ifadelerin karşılığı. Örneğimizi inceleyelim. Hold your horses, mate. Sakin ol dostum. Hani bir dur dostum ya arkadaşım. Bir dur. Kanka bir dur. Bu şekilde düşünebiliriz. Bir sakin ol. Don't do something silly. Aptalca bir şey yapma. Before talking to him. Onunla konuşmadan saçma bir şey yapma. Diyelim işte birisi diyor ki o sana böyle söyledi ya da onu şu yaptı falan, biz de öfkeleniyoruz. Ben ona gününü gösteririm falan deyip karşıdaki kişi bizi sakinleştiriyor. Ya bir dur, sakin ol. Hold your horses, mate. Bir sakin ol dostum. Don't do something silly. Aptalca bir şey yapma. Before talking to him. Onunla konuşmadan aptalca saçma bir şey yapma.